Sevgili seyirciler, Konya Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği rahmet akşamlarında bu akşam Fatih Koçyiğit konseri var. Kameralarımız şimdi Kültür Park'ta.
Değerli konuklarımız, sevgili misafirlerimiz ve ekranları başında bizleri seyreden sevgili seyircilerimiz. Konya Büyükşehir Belediye'mizin hazırladığı Türkiye'nin en uzun soluklu kültür sanat programlarımıza, Kültür Park'a, rahmet akşamlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, yaklaşık yarım saat sonra ne program var? Sevgili Mesut, verir misin program akışımızı bir görelim, ekranları başındaki seyircilerimiz de görsün. Evet, birazdan Fatih Koçyiğit konserimiz var. on bir Ağustos Cumartesi günü Mustafa Demirci konserimiz var. on iki Ağustos Pazar günü Abdülkadir Şehidoğlu konserimiz var. Ve on üç Ağustos Pazartesi günü Tasavvuf Müziği konserimiz var. Sizleri rahmet akşamlarına bekliyoruz. Şimdi yine güzel sürprizlerimiz hazırladı çocuklarımız. Selam yollayacaklar ama Süleyman nerede ekibimiz bugün neredeymiş onu izleyelim. Sonrasında yine birlikte olacağız. Konya engelsiz kent olma yolunda çok büyük çalışmalar yapıyor. Biz de arkadaşlarımızla hemen dernek binamızın önündeyiz. Oturuyoruz, sohbet edeceğiz. Engelsiz kent Konya, e, neler demek istersiniz? Bizimle neler paylaşmak istersiniz?
Valla Konya'da olmak bence engelliler için, e, ben kendi e, adıma konuşayım, çok büyük bir şans. E, Tabii e, belediye başkanımızın ve Konya Sosyal Hizmetler ekibinin e, Konya engelliler üzerinde e, gerçekten çok güzel çalışmaları var. Şöyle ki benim evimin içine kadar hizmetleri uzanmıştır. Evimin içinde rahat hareket edebiliyorum. Çünkü biz engellilerin evin içinde engelleri başlıyor. E, engelsiz ev projeleri var.
Evin içine kadar ne yaptılar evinizin içinde?
Evet, benim evimin içinde şimdi biz engelliler, bedensel engelliler özellikle e, hareket e, şeyimiz evimizin içinde alanımız kısıtlıdır. E, ona göre e, işte dizayn ettiler evimi. Mesela ben kendi çayımı kendim yapıp içebiliyorum, kendi lavaboma kendim gidebiliyorum, kendi çamaşırımı kendim serebiliyorum. Evimin içini baştan sona yeniden inşa ettiler.
Maşallah, ne kadar güzel.
Artık e, Konya'da e, çok engeller için çok fazla bir engel kalmadı.
Vay Veli abim benim. Evet, Görmeyenleri Koruma Derneği Başkanımız Veli Bey'le birlikteyiz. Veli abi, e, seninle daha önceden de tanışıyoruz. Çok da programlarımız oldu sizlerle. E, Engelsiz Kent Konya çalışmaları yoğun bir hızlı şekilde devam ediyor. Sen neler demek istersin bize?
Tabii eksiklerimiz var. Bu eksikler tamamlandığı zaman engelliler de rahatlıkla e, yaşayabilecek durumda. Çünkü engelliler evde değil dışarıda günlük hayatını e, giderebilmesi için bazı düzenlemelere ihtiyaç var.
Türkiye Sakatlar Derneği Konya Şube Başkanımız Ahmet Mıhçı Bey'e de soralım düşüncelerini toparlayacağız da neler demek istersiniz?
Engelsiz Kent Yaşamı biriminde çok güzel çalışmalar, çok güzel faaliyetler. Bugün bir kültür parkının içini geziyoruz, görüyoruz. Bir daha farklı olan yerleri gezip görüyoruz. En azından kaldırımlarımızdan her şeylerimiz çok güzel erişilebilirlik bir hale geldi. Buradan başkanımıza da, belediye baş, Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Aktürk ve çalışan bütün ekibine, sizlere de teşekkür ederiz. Çünkü en azından seslerimiz duyuluyor ve bizleri toplumda geldi, gelmemiz gereken seviyeye geldik.
Evet Hatice Hanım, e, araçlarınıza Kültür Park'a girdiniz. Bakın böyle her yere ulaşabiliyorsunuz.
Evet, evet. Mesela özellikle e, benim anne olan arkadaşlarım var, engelli arkadaşlarım, anne baba olan. Çocuklarını rahatlıkla buraya getirip oynatıp götürebiliyorlar. Çünkü her parka giremiyorlar onlar. E, Kültür Parkı'nın içinden geçip mesela alışverişini yapabiliyorlar.
Sevgili seyircilerimiz, isterseniz Engelsiz Kent Projesi ile ilgili neler yapılıyor Yasin Bey'e hemen soralım.
Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Konya'da e, engellilerin evinden itibaren e, başladığımız, yaptığımız çalışmalar var. Otobüslerin engellilere hazır hale getirilmiş otobüsler var, onları satın aldık. E, Ortopedik engelli bireylerimizin bisiklet yollarını kullanabilir hale getirdik. Dolayısıyla şehirde e, yaşamı engelleyecek, yaşamın önüne geçebilecek, e, her türlü yaşamın önüne geçebilecek hiçbir engelin kalmaması için bütün çabamızı, gayretimizi sarf ediyoruz. Bu anlamda yaptığımız düzenlemeler şehrin evrensel tasarımı içerisinde engelli tasarımını da e, dahil etmiş bulunmaktayız ki dolayısıyla bu bizim asli görevimiz olmak zorunda.
Kültür Park'la iş merkezlerini ve Konya Büyükşehir Belediyesi'ni bağlayan yer üst geçidindeyiz. Gerçekten sizler için de önemli bir hizmet oldu herhalde bu.
Evet, evet çok önemli. Biz eskiden e, bu aşağıdan geçmeye çalışıyorduk ve hatta tehlikeler atlatıyorduk. Sürücüleri de zor durumda bırakıyorduk.
Evet arkadaşlar, güzel bir vakit geçirdik. Şöyle bir el sallayalım mı? Çok teşekkür ediyoruz. Bizlerle beraber oldunuz. Bir el sallıyoruz. Evet, şimdi de yine rahmet akşamlarındayız. Sahnemizde çocuklarımız var. Programlar için geldiler rahmet akşamlarında. Fatih Koçyiğit abilerini izleyecekler birazdan onlar. İsimleri alalım mı arkadaşlar sizin? Adın ne?
Duygu.
Duygu, senin adın?
Saliha.
Selam yollayacak olanlar var mı? Senin adın ne?
Berkay.
Evet, senin adın?
Beyaz.
Çok güzel. Başka kim? Sen söyle bakalım.
Bahattin.
Bahattin.
Ahmet.
Selam yollayacak olan kimseler var mı? Nereye?
Şükran Kocaoğlu'na.
Nerede?
E? Konya'da.
Öyle mi? Çok güzel. Hakikaten. Hayırdır? Bir el sallayalım mı şöyle? Şimdi sen kime selam yollayacaksın?
Harman'daki anneme.
Efendim burası rahmet akşamları. Burada samimi bir ortam var böyle. Hakikaten Konya'mızda rahmet akşamları çok güzel yaşanıyor. Özellikle mübarek Ramazan ayında. Ee, mutlaka Kültür Park'a sizleri bekliyoruz. Rahmet akşamlarına bekliyoruz. Hep beraber el sallayalım mı? Ana haber yayınımıza veda edelim. Sonra biz yine burada olacağız. Ee, Subhaneke dualarımız, surelerimiz var çocuklarımızdan. Evet, sizleri rahmet akşamlarına bekliyoruz efendim. Bizlerden ayrılmayın.